Ben bazen böyle bakıyorum, işte parka çıkmış mesela, evin erkeği, hanımı, 3-4 tane de Allah bağışlasın çocukları, zevk içinde, neşe. İşte o onu sallıyor, erkek öbürünü koşturuyor. Güzel bir hava. Böyle bir an düşünüyorsun, bir an düşünüyorsun. Bütün bu saadetin hepsi o evin erkeğinin nefes alıp verememesine bağlı. Hepsi bu. Öyle mi? <laughs> Bütün o saadetli vaziyetin hepsinin dibacesi bir adamın bir nefes alamamasına bağlı. Hadise o. Evin erkeği Allah verip göstermesin. Sabah işe gitti, akşam dönmedi. Bitti. Bitti. O saadet, o selamet, o zevk, o neşe gitti. Ömür boyu bir elem kapladı. İnsan bu kadar muvakkat bir zevk için, bu kadar muvakkat bir zevk için ebedi hayatını bitirmemeli yani. Muvakkat, bu kadar muvakkat, bu kadar muvakkat. Sadece bir nefes meselesidir yani. Sadece bir nefes meselesi. Böyle bazen işte böyle insan şey yapıyor yani, elinde olmayarak bazen tefekküre dalıyor. Yani böyle bakıyorum bazen. Çok neşeli bir vaziyet. Bir an bir manzara insan gözünün önüne geliyor. Bu erkek Allah gecinden versin vefat etti. Bir kaza gece bir şey oldu. Bitti, söndü, hiçbir şey kalmadı. Ömür boyu bir elem, ızdırap kapıyı çaldı. Dünya böyle dar bir kabir hükmünde, dar bir kabir hükmünde. İnsan çok geniş zannediyor. İnsan dünyayı çok geniş zannediyor. Halbuki bir bakıyorsun, işte Allah verip göstermiyor, başına bir iş geliyor. Bir bakıyorsun ki ya ne iş kalmış, ne güç kalmış, ne kazanç kalmış, ne ev kalmış, ne çocuk kalmış, ne hiçbir şey kalmamış. Allah vermesin bir trafik kazası geçiriyorsun. Aniden bir şey. Haydi bakalım ya beli kırılıyor ya bilmem nesi ve tedavi olmayacak bir hastalık. Hah, işte bu kadar. Allah verip göstermiyor. Yani hepsi bu kadar. Ha, hepsi ham ipliğe bağlı. İnsanın saadeti de, efendim felaketi de, şekaveti de, neyini sayarsan say hepsi bir ham ipliğe bağlı. Ham ipliğe. Hepsi o kadar. Ha. Hepsi o kadar. İnsan buna güvenip ebedi hayatını berbat etmemeli. İnsan buna güvenip ebedi hayatını berbat etmemeli. Her anı fırsat bilip emir dairesinde hareket etmeye gayret etmeli.
Dar bir kabir hükmündedir. Geçen gün güzel bir resim yapmışlar. İki kabir kazmışlar yan yana. Aynı kabirler. Birisinin üzerine yazmış zengin kabridir. Diğerine yazmış fakir kabridir. Baktım baktım hiç fark göremedim. Birisinin zengin girecekmiş, birisine fakir girecekmiş. Baktım baktım kabirler arasında hiçbir fark yok. Adana'da bir hadise naklettiler. 70'li senelerde oradaydım. O Adana'nın büyük Seyhan Nehri'ni geçince sağda büyük bir kabristanı var. Adana'nın pamuk tüccarları şeyinden, tarla sahiplerinden, büyük zenginlerinden birisi ölmeden evvel oraya kendisine bir mezar yapmış. Üzerine de bir bina yapmış. Güzel. Ondan sonra öldüğüm zaman beni buraya defnedin. Tamam. Ölüyor. Gün geliyor, ölüyor. Zaten kabri hazır. Götürüyorlar, gömecekler. Koskoca bir yılan. Kabrin içerisinde çöreklenmiş, ağzını açmış böyle bekliyor. Ne yapıyorlar? Yılanı oradan çıkaramıyorlar. Ne yapıyorlar? Yılanı oradan çıkaramıyorlar. Bir mecburiye gidip başka bir yerde bir toprak yerde kazıp adamı toprağa <laughs> gömüyorlar. Oraya yanaştırmıyor yılan kimseyi. Ya. Neyine güveniyorsun? Bizim Elazığ'da arpacı vardı. Allah taksiratını affetsin. Ben görmedim. Ama hayatım onun zamana yetişti yani. Çocukluğum onun zamana yetişti. İşte şurayı almış, burayı almış, burayı almış. Elazığ'ın en zengini. O günün şartlarına göre un fabrikası var, bilmem ne var, bilmem ne var. Halen Elazığ baştan başa belki ondan sonra 15 defa yenilendi. Onun o arpa fabrikası hala harabe olarak durur orada. Yapıldı mı bilmiyorum. O Dumlupınar İlkokulu'nun oradan yukarı çıkarken sağda bir şey var. Harabe. Orası un fabrikasıdır işte.
Kilisenin yanı. Kilisenin yanı mı?
Orası arpacının un fabrikasıdır. Artık nedir sebebi ne onu da bilemiyorum. Harabe olarak duruyor orada. Ve bu adam vakitsiz bir zamana mı rastladı, netti, öldü. Yani öldüğü zaman nasıl bir şey oldu bilmiyorum. Doğru dürüst bez bulamamışlar. Ayakları açıkta götürmüş gömmüşler herifi. Namlı bir zengin bu adam. Artık geceye mi rastladı, neye rastladı bilemiyorum yani. Bir terslik bir şey olmuş. Doğru dürüst bir kefen de bulamamışlar. <laughs> Öyle ayakları açık kalır götürüp gömmüşler adam.
Elbette yanlışlar olmuştur yani. Yani şimdi bu benim babamın emsali olanlar Birinci Dünya Harbi'nin sonuna rastladılar. Birinci Dünya Harbi'nde bütün tapular gitti. Araziler sahipleri gitti. Ya şehit oldular, ya kayboldular, ya bilmem ne oldular. Osmanlı İmparatorluğu bitti yani. Arazi, marazi, tapu kaydı, şu bu hiçbir şey kalmadı. Bileğine güvenen gitti, araziyi çevirdi. O günden kalma mesela bizim bir tane adam vardı. 48 köy tavuklarıyla beraber adamın. Arazi, ev, ne varsa. Köyün tavuğuna kadar o adamın mülkü. Nereden getirdi bu? İşte millet orada harp ederken bunun babası gitti, oradaki devlet memurlarıyla alver yaptı. Oraların hepsini kendi üzerine kaydettirdi. Hadise bu. Yani böyle yanlış işler o zaman da çok kolay yapılıyordu. Şimdi de yapılıyor. Biraz daha yüksek tahsil istiyor şimdi. O zaman öyle bir şey de istemiyordu. Ama akıbet nedir? Akıbet bir hiç. Koskoca bir hiç. Cenab-ı Hak bu dünya saadeti için ahireti feda edenlerden etmeye bizi. Dar bir kabir içerisinde, insanoğlu dar bir kabir içerisinde. Orayı bir daha okun.
Çok geniş tasavvur ettiğin senin dünyan dar bir kabir hükmündedir.